<sighs> Sonunda oyun. Çok eğlenceli.
Bölümü oku kız. Senin kitabını oku. Bölümü oku.
Yatağıma. Güzel, çok güzel renkli. Bir de çok tatlıydı. Yani sosisler oluyor ya böyle. Onun gibi sarı oluyorsan tek o fark var. Poşet ne?
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar küçüklere veriyoruz.
İleyke kema evhayna ila nuhin
İzliyorsunuz. İzliyorsunuz sona kadar ama abone ve like atmayı unutuyorsunuz.
ve nabiyine min ba'di ve evhayna ila İbrahim'e ve İsmail'e ve İshak'a ve Yakub'e vel esbati ve Yunus'e ve Harun'e ve Süleyman ve ateyna da Davud'e Zebur ve rusulen kad gassasennahum aleyke min qablu ve rusulen lem nuqsushum aleyke ve kellemallahu Musa teklima rusulen mübeşşirine ve yekûne linnâsi alallahi hüccetun ba'de rusuli ve kânallahu azizen hakîmâ.
Ne olur onları da atın ve atmadıysanız da hakkınız helal olsun diyelim arkadaşlar. Hadi o zaman videomuza geçelim. İki türlü de kralsın. Hadi. Koçman Yumurta mı? Arkadaşlar deprem oluyor. Çok güzel. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı ikisiyle de kralsın. Arkadaşlar abone olup like atanlara bütün squishy'lerimi dağıtacağım. Ama bir tane. Ben numaramı söyleyeyim. Andolmazı. Ya da söylemeyeyim hırsızsınız varken.
Linnâsi alallahi hüccetun ba'de rusuli ve kânallahu azizen hakîm.
Söylesim gelmedi. Bunları dağıtacağım. Çok ama bundan bir tane var. Ama ben bunu çok seviyorum.
Lakinnallahu yeşhedü bima enzele ileyke enzelnahu bi ilmi vel melâiketu
Kimse vermek istemiyorum. Diğer squishlerimi belki veririm. Ama bunu asla vermem. Ay kafama gel. Bunu arkadaşlar zırhlara vurabiliyorum. Çok sert bir şey.
Ahadun
Evet, tamam.
ve kefa billahi şahiden.
Göstereyim. Şöyle.
İnnellezine keferu ve saddu an sebilillahi kad zallu zalalen ba'id.
Masaj
İnnellezine keferu ve zalemu lem yekunillahu
Ezilmedi. Gerçekten ama
liyeğfira lehum ve la liyehdiyehim tariqan illa tariqa cehenneme halidine fiha ebeden ve kâne zâlike alâ Allahi yesir.
güzel. Arkadaşlar çok güzel canların. Şimdi sabun olanını vereceğim. Bu fırıncının başka bir şeklincine sabun olanı vereceğim. Öyle güzel oldu. Ben bir kere denedim. Ama birazcık ben sevmedim, elinize dağılır diye. O yüzden yapmadım arkadaşlar. Yoksa ben çok bunun için bir sürü sabunumuz var bizim.
Ya eyyuhen nâsü kad câeküm
Size göstermeyeceğim. Belki bazılarınızın yoktur. Bir tane vardır. Annesi kızıyordu ama ben yaptım.
rasûlü bil hakkı min rabbikum fe aminu hayran leküm ve in tekfuru fe inne lillahi ma fis semavati vel ardı ve kâne Allahu alimen hakim.
Gerçekten müthiş oldu. Sonra geri boşalttım arkadaşlar. Sıkıp sıkıp oynadım. Sonunda patladı. O yüzden ben de bir daha yapmadım. Bu hiç patlamıyor arkadaşlar. Bunları arkadaşlar sizin şeyiniz yoksa veya kinetik kumunuz yoksa siz su doldurup veya tıraş köpüğü koyup ona oynayabilirsiniz. Arkadaşlar mesela ne koyabilirsiniz? Tıraş köpüğünün üstüne boya veya suyun üstüne boya koyabilirsiniz. Görüşürüz.
Ya ehlel ki la te'hlu fi dinikum ve la tequlu alallahi illel hakka innemel mesihu İsa ibnu Meryem'e Rasulullahi ve kelimatuhu elgaha illa Meryem'e ve ruhun minhu fe aminu billahi ve rusulih ve.
Dayım. Hadi görüşürüz. Fark edin mi? Benim dişim çıktı. Bir dakika. Şira. Neyse görüşürüz. Tekrar bu seferle görüşürüz gerçekten.